Bana dursun dünyam yok, soran olmayacak beni hiçbir zaman. Bir cemre düşer benim gözyaşımla birleşip, bir selde kaybolur o verdiğim vaatlerim. Ben ömre bedel dedim, attım içime özlemi, sen cellat oldun hayallerimi hançerinle kör ettin. Bir anda kaybolan o hayallerimi düşündüm ve kalemim eşlik etti düştüğümde derdine ben. Bir akşamüstü küstüm aşka senle beraber. Kim haklı bilmiyorum, sormadım el aleme. Bildiğimde ilerledim. Dedim ki biraz yavaş çıktığım bu yolda onunla tekrardan buluşacağız. Gönülde beslediğim bir sendin papatyam, izlediğim denizdin de manzarandın her zaman. Mesafeler vardı bende hesap edip geldiğimde, sokaklarda sabahladım ellerimde bir çiçekle. 5 dakika görmek için tüm ailemden vazgeçerken sen benden vazgeçtin o mavi gözlerinle. Her şeyi çok görüyorlar. Dünyam çok olmayacak. Yine yoksan benim olan her şeyi çok görüyorlar. Bana dursun dünyam yok, soran olmayacak beni hiçbir zaman. Papatya devri bitmez, kapanmaz o defter ya, her ne kadar fırlatılsa o notlarda emek var. Yanlış anlaşılmalar yüzünden oldu ayrılık ve tatlı tebessümler ettin adımı duyduğum her an. Şimdi söyle suçlu kim? Nefretim mi inancım mı? Susma söyle suçlu kim? Üçüncü şahıslar mı? Ben sinirle yumrukladım duvarları, izle canım kanım hala çok taze, bitmeyecek umutlarım. Hala düşlerimdesin sen, hala hayallerimde bak. Bayağıdır yorgunum ben, psikolojim darmaduman. Gülüşlerine hasretim, bir gelsen de sarılsan bana. Bir parça mutluluk biraz da sen gereksin yar. Bir isteğim var sizden, gülüşleriniz çok güzelken kırmak üzmek yakışmaz, siz kendiniz olun yeter. Bir dileğim var benim, kış ayında düşse cemre, o deniz yanar sonra mutlulukta doğar şehre. Benim olan her şeyi çok görüyorlar. Dünyam yok, soran olmayacak. Yine yoksan benim olan her şeyi çok görüyorlar. Bana dursun dünyam yok, soran olmayacak beni hiçbir zaman yok.